Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Endonezya Rehberi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Endonezya Türkiye WhatsApp sohbet grupları. Malum biliyorsunuz artık Türkiye ile Endonezya evlilikleri trend oldu ve günden güne artıyor. YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, X platform, bunun gibi yerlerde artık birçok paylaşım yapılıyor ve birçok kanal açılıyor. Ayrıca bir de WhatsApp sohbet grupları var. Bunların sayısı daha önce birkaç taneyken şimdi gitgide artmaya başladı. Kendimizin de mesela bir grubu var. Endonezya Rehberi WhatsApp sohbet grubu. Şimdi bu gruplar kurulmasının asıl amacı Endonezya hakkında sohbet. Bundan sonra fikir alışveriş, yardımlaşma ile alakalı kuruldu. Bazen bu gruplar amacının dışına çıkabiliyor. Yani konuşmalar, muhabbetler bazen amacın dışına çıkabiliyor. Şimdi arkadaşlara bu gruplarda nelere dikkat etmesi gerektiğini anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bu gruplara girecekseniz sizlerden ricam şu üç şeyi yapmayın. Çünkü yaptığınız zaman grup amacının dışına çıkıyor. Bu WhatsApp gruplarına girdiğiniz zaman birincisi mesela siyasete girmeyin. En basit örneğini veriyorum. Siyasete girmeyin. Yani sıkıntılı olan haberleri, konuları, paylaşımları yapmayın. Çünkü tartışma ortamı çıkabiliyor. Anlatabiliyor muyum? Laf kavgası olabiliyor. Buna dikkat edin. İkincisi ise arkadaşlar bakın, gruplarda kesinlikle argo kelime kullanmayın. Yani orada bir kelime kullanırsınız. İnsan üstüne alınır. Anlatabiliyor muyum? İnsan üstüne alınır. Tartışma ortamı çıkar. Kavga çıkar yani. Onun için kesinlikle argo kelime kullanmayın. Bir tartışma durumunda, ortamında lütfen sakin olun. Karşı taraftan da sakin olmasını isteyin ve uzlaşmaya çalışın. Uzlaşamıyorsanız konuyu fazla uzatmayın, kapatın. Çünkü diğer insanlar da rahatsız oluyor. Yani bir kişi orada argo kelime kullandığı zaman orada nereden baksanız bizim kendi grubumuzdan örnek veriyorum mesela 50-60 yaşında insanlar var.
Anlatabiliyor muyum? Yani bizden yaşça büyük insanlar var. Yani ayıp oluyor. Onun için argo kelimeler kesinlikle ama kesinlikle kullanmayın. Üçüncüsü ise bakın, özel hayatınız sizi ilgilendirir. Eğer eşinizle bir sıkıntı yaşıyorsanız bunu grubun ortasına lap diye yapıştırmayın, anlatmayın. Ya orada farklı evli olan insanlar da var. Yani sizin o tür konuşmalarınızı gördüğünüz zaman, eşinizle yaşadığınız sıkıntıları yazdığınız zaman, direkt grubun ortasına lap diye yazdığınız zaman diğer insanlar da rahatsız oluyor. Yani anlatabiliyor muyum? Yani bu üç şeyi mutlaka ama mutlaka yapmayın. Fikir alışverişi yapın. Endonezya hakkında konuşun. Aklınıza takılan bir soru varsa sorun. Bir de gruba girdiğiniz zaman şu tavsiyelerim olacak. Bunları mutlaka yapın. Şimdi gruba girdiniz. Soru soracaksınız. Bu yöneticiler için de geçerli. Ayrıca normal gruba girenler için de geçerli. Kişi gruba girdi. Sorusunu sordu. Nedir soru? Evlilik için hangi evraklar gerek? Sadece bunu yazarsanız, işte en büyük hata, yani soru cevap ve sohbet gruplarının ayrılmasındaki en büyük hata bu. Adam soruyu sorar, bunu yazdınız. Pat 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 50-60 kişi cevap verir. Peki burada ne gibi sorun çıkar? Çok basit. Bu 50-60 kişinin evlendiği yerler genelde hep farklı yerler. Endonezya eyalet sistemiyle yönetildiği için farklı farklı prosedürler var. 100 metre ilerideki evlilik dairesiyle ona yakın olan başka bir evlendirme dairesi, yani arasında neden baksanız 150-200 metre olan bir evlendirme dairesinin istemiş olduğu evraklar farklılık gösteriyor. Bunun için arkadaşlar şöyle yazacaksınız. Evlilik için hangi evraklar gerekli? Pat altına gideceğiniz şehir ve mahalleyi yazın ki sorunuza cevap verecek kişiler o bölgeden evlenmişse, kardeşim ben o bölgeden evlendim. Benden bunları bunları istediler. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde daha hızlı, en azından bir nebze olsun doğru cevap alabilirsiniz. Peki sadece bu yeterli mi? Yine yeterli değil. Aynı şekilde şu şekilde yazacaksınız. Evlilik için hangi evraklar gerekli? Altına gideceğiniz şehir, mahalle, bir altına da şu notu ekleyeceksiniz. Lütfen bu konuda bana tecrübeli, bilgisi iyi olan insanlar cevap versin.
Anladınız mı? Bu şekilde sorarsanız aslında soru cevap sohbet grubuna gerek kalmaz. Bir diğer tavsiyem ise şu. Bu gruplara girdiğiniz zaman telefonunuz bir süre sonra gruplarda paylaşılan ses kayıtları, işte videolar, resimler siz açıp izlediğiniz zaman sürekli telefonunuzun hafızasına kaydedilir. Ve ne olur zamanla telefonunuzun hafızası şişmeye, dolmaya başlar. Ondan sonra telefonunuz yavaşlanır. Ondan sonra genelde birçok kişinin yaptığı hata şu oluyor. Gruptan çıkıyor. Burada yapmanız gereken tek şey ise arkadaşlar çok basit bir yöntem. Haftalık olarak grubun üzerinde medya bölümü var. Medya bölümüne gireceksiniz. O medyadaki kişilerin, herkesin paylaşmış olduğu okuduğunuz makale, ses kayıtları, videolar, neyse resimler hepsini temizleyeceksiniz. Bu şekilde yaptığınız zaman ise telefonunuz fazla yer kaplamayacaktır. Daha hızlı çalışacaktır ve bu sorunu ortadan kaldırırsınız. Ayrıyeten şöyle de bazen söyleniyor. Telefon susmuyor. Sürekli mesaj geliyor. Zing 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 diye ses geliyor. Bunun için ise WhatsApp'ın hemen sağ üst köşesinde 3 nokta var. Oraya girdiğiniz zaman, yani grubunu açtığınız zaman ayarlarında sağ üstte 3 nokta var. Ona girdiğiniz zaman grubu sessiz al dersiniz. Böylece telefonunuzdan sürekli gelen mesajlardan rahatsız olmazsınız. Anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi seviyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerden ricam kanalımıza abone olun. Yani çok fazla izlenim alıyorum ama abonemiz çok düşük. Yani dikkat edersen son videolarda artık söylemiyorum. Hani abone olun, abone olun demiyorum ama günden güne düşüyor. Yani bu videoların izlenebilmesi için, bu insanların bu bilgilerden haberdar olabilmesi için muhakkak ama muhakkak paylaşım yaparsanız, beğenirseniz YouTube algoritması videoları daha ön plana çıkaracak ve birçok insanın bu bilgilerden istifade etmesini sağlayacaktır. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.